Elazığ Belediye Meclisi Mart ayı toplantıları ikinci oturumuyla devam etti. Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz'ın başkanlığını yaptığı ikinci oturumda şehrin en işlek caddelerinde uygulanan belli süreli otoparklarının ücretli hale getirilmesi görüşüldü. Başkan Yanılmaz getirilecek olan bu uygulamanın trafiği rahatlatacağını söyledi.
Elazığ'ın trafiğinin en yoğun olduğu caddelerindeki trafik düzeninin sağlanmasında da çok ciddi olarak etkisi olacak. Hem Gazi Caddesi, hem 1. Harput Caddesi, Hürriyet Caddesi, Vali Fahri Bey Caddesi ve Şehit İlhanlar Caddesi trafik keşmekeşliğinin yaşandığı, kimin nerede durduğu, nerede kalktığı belli olmayan yerler. Dolayısıyla burada belediye bir disiplin getirilmesi açısından otopark düzenini sağlamış olacak. Oradaki ücretlerle ilgili konunun tarife komisyonuna havalesini isteyeceğim.
Gündem maddesi alınacak ücretin belirlenmesi için Tarife Komisyonu'na havale edildi. Meclisin bir diğer konusuysa Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı İl Başkanlığı tarafından Elazığ'da herhangi bir alana merhum Alparslan Türkeş'in isminin verilmesi talebi oldu.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin merhum Genel Başkanı Alparslan Türkeş'in isminin Elazığ'da geçirdiği günlerin anısına adının ölümsüzleştirilmesi için bulvar veya caddeye verilmesini talep etmiş olup bahse konu talep ile ilgili teklifin görüşülmesi.
Gündem maddesiyle ilgili konuşan Başkan Yanılmaz bu talebin aynı zamanda kendi talebi olduğunu belirterek konuyu İsim Tespit Komisyonu'na havale etti.
Yaklaşık bir ay önce Ülkü Ocakları yönetimi ziyaretime geldi. Orada uzun uzun Elazığ'ın meselelerini, problemlerini, çözüm yollarını birlikte konuştuk, değerlendirdik. Arkadaşlarımızın böyle bir teklifi o toplantıda gündeme gelmişti. Benim de teklifimdir. Netice itibariyle ülkemize ömrünü adamış olan değerli isimlerden biridir. Bir dönem Refah Partisi bünyesinde 91 yılında da birlikte seçime girdiğimiz bir önemli isimdir. Dolayısıyla bu teklifi ben kendilerinin vermesini istemiştim. Onlar da bu öneriyi sundular. Bunun da isim tespit komisyonuna havalesini buyurun.
Mecliste ayrıca belediyenin Sivrice ilçesinin kıyı şeridinde bulunan sosyal tesislerin yıkılması görüşüldü. Başkan Yanılmaz, Hazar Çalıştayı'nda göl kıyısında kamu kurumlarına ait tüm tesislerin yıkılması kararını aldıklarını, bu kararla ilgili bir adım atmak istediklerini aktardı.
Hazar Gölü bizim en önemli turizm merkezlerimizden biri. Maalesef göl kıyı şeridine gelecek şekilde kaçak konutlar yapılmış, villalar yapılmış. Bunların ekseriyeti de kamu kurum ve kuruluşlarına ait.
Zaten bir yerde devlet eğer kaçak iş yapmaya başlamışsa vatandaşa da sanki kaçak yapma iş hakkı doğuyor gibi bir algı ortaya konulmuş. Bunu Sivrice'de yaptığımız Hazar Gölü'nü yeniden mavi bayrağa kavuşturma ve bu gölde yapılacak çalışmalarla ilgili bir günlük bir sempozyum yaptık, çalıştay yaptık. Bu çalıştayda da aldığımız en önemli kararlardan biri de bu gölün etrafındaki kaçak yapıların yıkılmasıdır. Bu gölün yanında belediyemize ait bir dinlenme yeri var. Bir başkan, belediye başkanlığına ait bir konut var. 3 tane de belediye başkan yardımcılarına ait konut var. Ve bir de bir kamp yeri gibi bir yer var. Yani ben 10 aydır bu görevi yapan biri olarak herhalde bir 5 saatimi orada geçirmedim.
Belediye Başkanı Yanılmaz, Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu'nun gölün kenarının ağaçlandırılması için talimatı olduğunu, kurumlara ve şahıslara ait mülklerin yıkılmasının ardından göl kıyısının tümüyle ağaçlandırılacağını söyledi.
Yani öncelikle gölün kenarında resmi kurum ve kurumlar içinde yıkılması gereken binaların içine bizim binalarımız da giriyor. Biz belediye olarak bunun öncülüğünü yapalım. Kendi binalarımızı yıkalım. Bu gölü kurtarma noktasında çok önemli bir adım atmış olalım. Bugün huzurunuza getirilen konu bu konudur. Oradaki binaların yıkılmasıdır. Daha sonra da Orman ve Su İşleri Bakanımız çok değerli Veysel Eroğlu, gölün etrafının ormanlaştırılmasıyla ilgili çok ciddi talimatını vermişti. Orman Bölge Müdürlüğümüz de bu konuda ciddi çalışmalar yapıyor. Hem etrafı ormanla donatılacak, hem göl temizlenecek. İnşallah tekrar mavi bayrak ödülü alacak ve Türkiye'nin en önemli tektonik göllerinden biri olan Hazar Gölümüz bu şekilde inşallah esas değerini bulmuş olacaktır.
Mecliste ayrıca Şorşor Deresi için hazırlanan projenin uygulanması için İller Bankası'ndan 56 milyon 50 bin lira kredi çekilmesi görüşüldü.
Değerli arkadaşlar, Şorşor Deresi Elazığ'ın 40 yıldır, 50 yıldır üzerinde konuştuğu ve bugüne kadar da bir çözümün bulunamadığı bir rekreasyon alanı. Onunla ilgili son 7-8 ay içinde belediyemizin lokomotifliğinde hem İlbank hem Devlet Su İşleri mükemmel bir çalışma yaptı. Projeler ortaya çıktı ve inşallah yakın zamanda da ihalesi yapılacak. Özellikle ben huzurlarınızda hem burada görev yapmış olan bürokratlarımıza, belediye meclis üyelerimize, hem İlbank yetkililerine hem de Devlet Su İşleri yetkililerine çok teşekkür ediyorum.
Gündem maddesi mecliste görüşülerek kabul edildi.